En sonundan başlayayım. Elçilik, Washington'daki elçilik rahatsız oldu aslında. Başkanla görüşecek, Cumhurbaşkanı'yla görüşecek şeklinde buradaki Dışişleri Bakanlığı'nın, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın açıklama yapmasından sanki Amerikan Dışişleri Bakanı'nın muhatabı Türkiye'de Cumhurbaşkanı'ymış gibi rahatsız oldular ve Dışişleri Bakanı'yla görüşecek dediler resmi açıklamada. Ama tabii ki muhtemelen, yani emin değilim ama zannediyorum Tayyip Erdoğan'la da görüşecek Dışişleri Bakanı. Fakat bu tabii ki Trump'la görüşme anlamına gelmiyor. Trump'ın Erdoğan'la ayrı bir görüşme yapması gerekecek ve Türkiye Beyaz Saray zirvesi için yani Beyaz Saray'da bir görüşme yapılması için devrede senin de daha önce konuştuğumuz gibi zannediyorum Mayıs ayı için uğraşıyor. Fakat ortada şöyle bir durum var. Şimdi Türkiye ile ilişkilerde çok ciddi bir kriz var. Bu kriz PYD krizi adı henüz konulmadı ama bu aslında bir bakıma artık Rakka operasyonu başladı gibi gözüküyor. Ve Musul operasyonundan farklı olarak Trump'ın bir taktiği bu. Trump Musul operasyonu başladığında biz neden herkese Musul operasyonu başlıyor diye ilan ettik. Böyle şeyler gizli yapılmalı diye eleştirmişti Obama yönetimini. Ve şu anda aslında ya adı konulmamış bir şekilde Rakko operasyonu başladı ve gene adı konulmamış bir şekilde Amerika Kürtlerle beraber çalışıyor. Türkiye bunu biliyor. Fakat bu çok fazla basına hadi biz artık beraber çalışmaya başladık ve şu tarihten itibaren şu yardımları yapıyoruz diye yansıtılmıyor. Yani bir bakka Trump yönetimi birazcık saman altından su yürütüyor Rakka konusunda ve Kürtlerle çalışmasında. Şimdi böyle bir ortamda Trump'la Erdoğan bir araya geldiklerinde o başarısız bir zirve olabilir. Yani ikisi de fevri davranışlar gösterebilecek O nedenle bekletiyorlar.